İsra suresi 27. ayet. Saçıp savuranlar şeytanların kardeşleridir diyor. Şeytan ise Rabbine karşı çok nankördür. Bunu hiç okudunuz mu ya? Haberiniz var mı bu ayetten? İsra suresi 27. ayet. Saçıp savuranlar. Nedir saçıp savurmak? Bakın ayetler nasıl birbirine bağlı. Bir iş yaptınız, 18-19 yaşında bir işe başladınız, güzel bir ticaret yaptınız, parayı kazandınız, çok güzel, her şey mükemmel. Saçıp savurmaya başladınız. Ümmet yolunda, insanlık yolunda hiçbirini harcamadınız. Bakın şunlara da söylüyorum. Gençliğinde parayı kazanıp bugün 50-60 yaşına gelmiş abilerim beni izliyorsa, cebinizde biriktirdiğiniz paralar var. Bunları hala Allah yolunda harcamaya niyet etmiyorsanız Allah'ın size bir şey vermesini beklemeyin. Gidip de birinin size himmet etmesini de beklemeyin. Allah cimriyi sevmez. Yani senin cebinde bugün milyonların vardır. Çocuğuna gidip bir ayakkabı alıyorsundur. Yolda gelen bir çocuk senden para istediği zaman ona 20-30 lira para veriyorsundur. Ya o çocuğa da aynı ayakkabıyı al ya da kendi çocuğuna o ayakkabıyı alma. Ki şımarıp da senin gibi ileride biriktirip biriktirip belli bir yaşa geldikten sonra kafaya dank etmesin. Gençliğinde yapsın bunları. Çünkü saçıp savuranlar şeytanların kardeşleridir. Gençliğinizde eğer saçıp savurduysanız boşa parayı, şeytanın kardeşidir diyor ayet. Şeytan ise Rabbine karşı çok nankördür. Şeytan da nankör, insanoğlu daha nankör şu günümüzde. O yüzden israf etmeyin paranızı. Sadece para değil, saçıp savurmak, daha demin anlattığım zaman israfı da var. İsraf ediyorsun, saçıp savuruyorsun. Ne yapıyorsun? Boş boş oturuyorsun diyelim. Hiçbir şey yapmıyorsun. Sadece namaz kılıyorsun, zikir çekiyorsun, Kur'an okuyorsun, kimseye faydan yok. Kendin için yapıyorsun. Cennete gitmek için veya cehennemden kurtulmak için. Bu da yanlış. O zaman peygamberler döneminde oradaki sahabeler de o zaman tek başına bir odaya kapatıp kendini bunları yapsaydı madem öyle. Öyle değil iş. Namazını kıl, yine orucunu tut, Kur'an'ını oku, zikrini çek. Kalan zamanı israf etme. İnsanlık için bir şey yap. Tamam mı? Ümmet için bir şey yap. Komşuna git, selam ver. Zanna düşme komşunun hakkında. Git selam ver. Bir ihtiyacın var mı de. Cebinde para varsa paylaş. Yani yanında insan aç yatıyorken sen tok yatıyorsan, Efendimizin hadisi var. Komşusu açken tok yatan bizden değildir diyor. Bak şimdi çok ağır bir laf. Bizden değildir diyor. E sen de diyorsun ki, bakın nereye bağlayacağım bunu? Senin komşun aç yatıyor. Sen tok yatıyorsun. Sonra gidiyorsun dua ediyorsun. Diyorsun ki ya Rabbi beni Peygamber Efendimiz'e komşu eyle. Ya bu nasıl bir iş ya? He? Komşunun açlığı var mı yok mu sormuyorsun. Belki de biliyorsun, var olduğunu biliyorsun. Sonra dua ediyorsun, Efendimiz'e bizi komşu eyle. Bakalım Peygamberimiz sana komşu olmak istiyor mu? Bir kere hiç onu düşündün mü böyleyken? Arkadaşlar yanlışa düşmeyin. Ne istediğinizi bilin.